Evet. TV8'de yayınlanan Sağlıklı Yaşam programına hoş geldiniz. Sizlere daha sağlıklı yaşam yaşamak için spor yapmanın sadece 11 yolunu göstereceğim. Birincisi, bizim kendimiz olarak adlandırdığımız cenabet aleti. Kısacası böyle yapılıyor. Bunu yapıyoruz. Evet. Şimdi göt sallama denilen alete biniyoruz. Bunu daha çok dansözler kullanıyor. Şimdi dansözlerin götlerini sallamaya ihtiyaçları. Evet. Şimdi de ayak bileklerini güçlendirmek için yapılan şu değişik aleti yapıyoruz. İnsanların en çok zorlanarak yaptıkları aleti yapıyoruz. Ondan sonra böyle sallanarak yapılan aleti geçiyoruz. Evet. Evet. Şimdi de sevilen aletler arasında yapılan bisiklet aletine geçiyoruz. Şimdi bunu yapıyoruz.
Salak. Dünyanın en kötü abisi.
Affedersiniz, buna geçiyorum. Evet, şimdi de en sevilen alet yapıyoruz. Gerçi bu böyle yapılmıyor ama ben bunu böyle yapmayı tercih ediyorum. Çünkü cenabet gösteriyor. Evet, şimdi üstüne çizilen desenden dolayı ismini bizim koyduğumuz Yin Yang işaretini yapıyoruz.
Ying Yong. Ayrı olan ve de belimizi oynattığımız bu alete geçiyoruz. Evet, şimdi de sırtımız spor yaptıktan sonra sırtımız ağrıyabileceği için bu işareti yapıyoruz. Bir şey yapma, durdurma. Evet. Kendi maşazımı da <laughs> kendi masajımızı yaptıktan sonra bir sonraki, evet, şimdi sonlara doğru yaklaşıyoruz. Bir sonraki TV8 programında beslenme uzmanı olarak karşınıza çıkacağım. İyi sağlıklar.